İfadelerinden hangisi en büyüktür diyor arkadaşlar. Hepsini 100 olarak yazalım. 44 bölü 100 bu. Bunun paydayı 4 ile genişletirsek 48 bölü 100. Burası nedir? 4 bölü 10'dur. Paydayı 10 ile genişletirsek 40 bölü 100 yaptı. Bunun paydayı 5 ile genişlettiğimiz zaman 45 bölü 100 oldu. Hepsinin paydası farkındaysanız 100. Hepsinde 100 var. O zaman payı en büyük olan ne var? 48. O zaman en büyük budur. Cevap Bursa'dır. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi burada paydayı 4 ile genişletecek olursak 4 ile genişlettiğimiz zaman ne yaptı? 48 bölü 100 yaptı. Yani bu 0,48'dir. Bu yanlış bir ifadedir. 0,6 dedi. 6 bölü 10'dur. Ben bunu 10 ile genişlettiğimde 60 bölü 100. Yani %60'tır. Bu ifade de doğru. Bunu 2 ile genişletirsem 52 bölü 100 yaptı. %52 bu da doğru. %70 bu nedir? 0,70'e eşittir veya bunu nasıl çevirebiliriz arkadaşlar? Şu şekilde de yazılabilir tabi. Bunu 70 bölü 100 olarak çevir yazarız. Bunu da dönüştürürsek 0,7'dir diye söyleriz. Bu da doğru. Cevabımız zaten A seçeneği diye söyledik. Ela bir soru bankasındaki soruların birinci gün %20'sini, ikinci gün 11 bölü 25'ini. Ben bunu 4 ile genişlettiğim zaman arkadaşlar ne yapar? 44 bölü 100 yapar. Üçüncü gün 36, 0,36'sını yani bu da 36 bölü 100'dür. Diyor ki en az ve en çok. Burada da 20 bölü 100 diye birinci günü yazalım. En az ne zaman arkadaşlar? Birinci gün olmuş oldu. En çok nerede? 44 bölü 100'de ikinci gün. 2, 1 cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Mustafa, Ümit, Can, Berkant 4 arkadaş bir büyük boy pizza söylemişlerdir. Mustafa pizzanın %23'ünü, Ümit 0,28'ini, Can 6 bölü 25'ini. Ben bunu 4 ile genişletirsem arkadaşlar ne yapar? 24 bölü 100 yapar. Bunu paydayı 25 ile genişlettiğim zaman bu ne yaptı? 25 bölü 100. Bu kaçtır peki? 28 bölü 28 bölü 100. %23'te 23 bölü 100'dür. En fazla yiyeni soruyor. Hepsinin paydası zaten 100 arkadaşlar. Bunu da 100 yapalım. O zaman en büyük hangisi? 28 ile kim? Ümit'tir. Cevap Bursa'dır. Sefa Bey alacağı kıyafetlerde kullanılan kumaş türlerine çok önem vermektedir. Sefa Bey verilen tişörtler arasından tişörtü oluşturan maddelerden pamuk miktarı fazla olan tişörtü seçecektir diyor. Buna göre hangisini seçeceğini bize soruyor. Şimdi arkadaşlar buna bakacak olursak ben bunun paydayı 20 ile genişletirsem 20 bölü 100'dür. Bu zaten direkt olarak pamuk kaç arkadaşlar? 0,15 yani 15 bölü 100.
Buraya baktığımız zaman pamuğa kaçtır? 48 bölü 100'dür. Burada pamuğumuz arkadaşlar 0,35 demek. 35 bölü 100. En fazla nerededir? 48 bölü 100 olarak C seçeneğindedir. Bir sınavdaki soruların %22'si Türkçe, 0,3'ü matematik, 1 bölü 4'ü fen bilimleri, geri kalanı ise sosyaldir diyor. En çok soru hangisinde olduğunu bize soruyor. Şimdi Türkçe zaten %22 ise 22 bölü 100. Matematik ne olarak verilmiş? 0,3. 0,3 nedir? 3 bölü 10'dur. Ben bunu 10 ile genişlettiğim zaman arkadaşlar paydayı 30 bölü 100 yapar. O zaman matematiği de yazdık. 30 bölü 100. Fene baktığımız zaman paydayı 25 ile genişletirsek ne yapar? 25 bölü 100. Elimizde olanları bir toplayalım. 22, 30 ve 25. Burası 7. Burayı topladığımız zaman burada 7. 100'den 77'yi çıkartırsak burası 3, burası 2. O zaman sosyale kaç kaldı? 23 bölü 100. En fazla nerede arkadaşlar? 30 bölü 100 olarak matematikte cevap Denizli'dir. Üçgen yerine kaç farklı doğal sayı gelebilir? Şimdi arkadaşlar paydaların hepsini 100 yapalım. Bunu 2 ile bunu 5 ile genişletelim. Kaç yapar? 38 bölü 100. Burası üçgen bölü 100. Burası kaç yapar çarpınca? 55 bölü 100 yapar. Şimdi bu nereden başlayacak arkadaşlar? 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 ve 54'e kadar alır. Kaç sayı oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sayı olmuş olur. Cevabımız Ceyhan'dır. Yukarıda eş parçalara ayrılmış şekilde boyalı kısmı gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 tanesi boyalı arkadaşlar. Burada kaç tane kare var toplam? 100 tane karemiz var. Hemen sadeleştirelim. 5'e böldük 7, 5'e böldük 20. Ne oldu sayımız? 7 bölü 20 oldu ve A seçeneği doğru şıktır.
Kare yerine hangisi gelebilir diyor arkadaşlar. Şimdi burayı şu şekilde yazacak olursak 0,34'ü 34 bölü 100. Burada karemiz var. Burası kaçtır arkadaşlar? 42 bölü 100'dür. Yani ne olması lazım? 34 bölü 100 ile 42 bölü 100 arasında bir sayı olacak. Bunu 10 ile genişlettiğimiz zaman ne yapar? 30 bölü 100 yapar. Bu arada değildir. Bunu 20 ile genişlettiğimiz zaman ne yapar? 40 bölü 100 yapar. 34'ten büyük, 42'den küçüktür. Evet, 2 bölü 5 yani %40 olur. Cevap Bursa'dır. Aşağıdakilerden hangisi 1 bölü 4 kesrinden büyüktür? Şimdi arkadaşlar bunun paydayı 25 ile genişletirsek 25 bölü 100'den büyük olması gerekir. Bu kaçtır? 20 bölü 100'dür. Oldu mu? Hayır. Bu nedir? 25 bölü 100'dür. Bu eşittir olmadı. Bu nedir? 22 bölü 100. Bu küçüktür olmadı. 0,3 nedir? 3 bölü 10'dur. Bunu 10 ile genişlettiğimiz zaman arkadaşlar 30 bölü 100 yapar. Bu sayı nedir? 25 bölü 100'den büyüktür. O zaman cevap Denizli. Aşağıda ifadelerden noktalı yere küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olan yazılacaktır. Doğrusu hangisi olduğunu soruyoruz. Şimdi bu 0,4 demek arkadaşlar, ben bu sonuna bir 0 atabilirim. Yani %40 demektir. Hangisi daha büyük? %41 daha büyük. Şu şekilde ifadeyi kullandık. O zaman hangilerini elemiş olacağız arkadaşlar? Burada sadece A seçeneğini eleriz. 7 bölü 100 diyor. Ben bunu 4 ile genişletirsem kaç yapar? 8 bölü 100 yapar. Yani bu %8. O zaman %8 daha büyük, şu şekilde ifadeyi kullandık. C ve D şıkkını elemiş olduk. Burada sadeleştirme yapacak olursak arkadaşlar 5'e bölersek 13 bölü 100 yapar. 13 bölü 100 0,13'tür. Burada da 0,13 var. Birbirine eşit olmuş oldu. Zaten B'yi bulmuştuk. İlk ikisini de elediğimiz zaman ve burada da tasdiklemiş olduk. B seçeneği doğru cevaptır.